Şöyle yanaşın.
İçişleri Bakanlığı tarafından gönderilen genelge kapsamında uygulanan sokağa çıkma kısıtlaması kapsamında Edirne sessizliğe büründü. Görevliler ve izin kağıdı olan vatandaşların sokağa çıktığı kısıtlamada ekipler denetim gerçekleştirmek için hazır şekilde kentin belli bölgelerinde görev aldı.
Nerede oturuyorsun Ertan? Abi Koca Sinan Mahallesi'nde oturuyorum. Tamam. Buyur evraklarını. Hadi iyi geceler.
Kısıtlamanın başlamasına 10 dakika kala iki öğrenci evlerine gidebilmek için polis ekiplerinden yardım istedi. Ekipler öğrencileri evine kadar bıraktı. Ekiplerin bu duyarlı davranışı ise takdir topladı. Öğrenci Kadir Karabudak, sokağa çıkma yasağı bizim gibi işi geç bitenler için zor olabiliyor. Hele bir de ceza kesilirse bir ayımız gidiyor neredeyse dedi.
Açıkçası bu şekilde iyi davranacaklarını bildiğimiz için gelip sorduk, rica ettik. Onlar da bizi kırmadı. Yani onlara teşekkür ederiz bu yüzden.
Yani sokağa çıkma yasağında şöyle, hani belli bir saatte tamam ama hani bizim gibiler için, işi uzayanlar için sokağa çıkma yasağı biraz sıkıntı oluyor. Hele ceza kesilirse bizim bir ayımız gidiyor neredeyse. Cep harçlığını çıkarmak için dışarılara işte bilgisayar kurmadır falan o işlere gidiyoruz ama bu gibi durumlarda sıkıntı çıkabiliyor bazen.
Saatler 21'i gösterdiğinde ise Edirne adeta sessizliğe büründü. ETUS, taksi ve özel araçlarda gerçekleştirilen denetimlerde sokağa çıkma kısıtlamasına uymayan vatandaşlara cezai işlem uygulandı.
Sağlık çalışanı. Öyle mi? Var mı?
Ben işe gitmiyorum. Ve şu an İTA'da çalışıyorum. Şu an bir alarm alındığından dolayı kontrol etmem gerekiyor.
Alarm alındı.
Evet.
Siz güvenlik şefi misiniz orada?
Ben yöneticiyim.
Anladım. Tamam.
Saatlerde otobüslerde değişiklik olsa çok iyi olacak. En azından 11.30'a kadar falan olursa, belediye başkanımız yardımcı olursa bu konuda.
Var mı? Hayırlı akşamlar hocam. Nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun?
Kimliğin var mı yanında? Göster kimliğini abi. Tahmin ettim yayınladım.
Ben her akşam saat 9.30-10 gibi bu aralarda geleceğim yani.